Öf ya. Ne kadar fakirim. Hiç param yok. Sadece ufak tefek şunları yapabiliyorum. Şuraya 3 ay sonra yeni bir banka açılacakmış. Orayı soysam iyi olur. Ama aylarca da böyle bekleyemem ki. Oh, bacım acılan. Ha, ben aylarca ama böyle bekleyemem. Öf ya. Hiç param yok. Yağmurda ıslanıyorum, üşüyorum. Şurada bir ateş var, bari ısınayım. Oh. Sıcacık. Şöyle bir ateş. Şuralara şey koyalım da. Şöyle yansın. Oh, çok güzel. Tamam, ısındım. Bir ay sonra. Oh. Bir ay sonra banka açılacaktı. Açıldı mı? Ki. Bankanın yolunu tutsak iyi olur. Banka nerede acaba? Paraları orada biraz çok zengin olacağım aslında var ya. Heh, şurada banka. Hadi ilerleyelim. De buranın girişi neredeymiş ya? Allah! Girişi bura mı? Aman Allah'ım. Bir sürü diamond. Bir sürü diamond buldum. Ha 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 ha. Bir sürü. Allah'ım çok güzel. İşte bu. Haha, zengin oldum. Heh, bir tane elmasım vardı şurada. Buldum. Biri düşürmüş. Onu alayım dedim. Zengin birisi düşürmüş. Galiba banka sahibi düşürmüştür. Ay, fazla oyalanmayayım. Banka sahibi gelmeden. Hemen şunları bir alalım ya. Ah, ne kadar çok diamond varmış be. Tertemiz yaptım vallahi. Oo, 8 tane diamond almışız. Oo, mükemmel. Hadi şimdi uyuyalım da ertesi gün yine buraya yeni paralar gelir. Onları da alırım. <laughs> Oh, hadi. Sabah olmuş. Ama işçiler geliyor. Allah, saklamam gerek, saklamam gerek. İşçiler geliyor. Heh. Şu ağaçların arkası iyi.
Tamam, beni burada göremezler. Dur. Seslerini duyuyorum galiba. Gidiyorlar. Ha, gittiler. Oo. Altınlar gelmiş. Güzel. Şundan kazalım. Abi zengin oldum ya. Süper bir şey ya. Biz alalım hepsini. Çok güzel ya. Saklanayım lan. Bir de geliverirler hemen. Dur hemen kaçalım. Sahipleri geliyor şimdi. Şunların arasına hemen girelim. Onlar girince hemen gireriz bankaya. Daha şimdi hep bankalarını soyduğum için paralar da yok. Kapıda yaptıramıyorlar. <laughs> Hadi bakalım hızlı hızlı gidelim şimdi. Acaba bu sefer ne var çok merak ediyorum. Burada kapı. Allah! Bunlara bak sen. Ne güzel ya. Allah, vallahi zengin oldum. Vallahi. Vallahi billahi zengin oldum ha. Oo, şunlara bak be. Dur şurada da varmış. Bakalım. Oh. 60 tane varmış be. Çok iyi. Başka ağaç kasalım. Bir tane crafting table yapalım. Şimdi basıyorum. Süper. Tamam, bir tane ondan. Na, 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 na. Ha, bir tane diamond'ım kaldı ya. Neyse, yeter. Şunu giyeyim de. Tamam. Zenginim artık. Zenginim, zengin. Ha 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 ha.
Heh, yağmur da durdu ya. Artık çok zenginim. Kimse yaklaşamaz yanıma. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bir yeni açılan bir bankayı açılır açılmaz soydum arkadaşlar. Böyle bir video çektim. Like atarsanız daha iyi videolar gelebilir böyle. Aslında çok fakir biriydi. Bir tane kazması vardı. Bir kazması var dediğim gibi işte. Sadece daha bankanın kapısı yoktu. Hep eşyalarını aldığım için kolayca bankadaki her şeyi aldım. Her gün farklı farklı eşyalar geldi. Öyle bankalarını alt üst yaptım. Bir banka soygunu yaptım arkadaşlar Minecraft'ta. Diamondları falan nasıl koydum diyorsanız sonra Crave''a geçip aldım, oraya koydum. Öyle yaptım. Evet arkadaşlar, bir Minecraft videosunun da sonuna geldik. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.